Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fiat Egea Cross'un artı özelliklerini konuşmak için bir araya geldik. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Fiat Egea Cross'un eksilerinden ve bazı kronik hatalarından bahsetmiştik. Bugün ise bu aracımızın güzel yönlerini konuşacağız. Biliyorsunuz son yıllarda özellikle dış tasarımıyla, iç hacmiyle, fiyat performans özelliğiyle oldukça çok tercih edilen bir araç. Yerli üretim bir araç. Üstüne özel durumlarda Ö T V muafiyetinin de olması bu aracı gerçekten istenir duruma getiriyor. Tabii bunun birçok farklı özelliği de var. Biraz bunlardan konuşalım istiyorum.
Arkadaşlar aracın artılarından bahsedeceğiz ama tabii ki de aracı kendi segmentindeki pahalı araçlarla kıyaslamıyoruz. Yani C segmenti S U V'ye baktığınızda işte Tiguan, Citroen C beş, bunlar iki milyondan iki buçuk milyondan başlayan fiyatlardaki araçlar. Biz bu aracı kendi fiyat segmentindeki araçlarla kıyaslıyoruz. Bu özellikleri, artıları sayarken nedir bu araçlar? Dacia Stepway, Renault Clio, Hyundai i yirmi, Hyundai Bayon. Kaldı ki Bayon bile, Bayon'la bile arasında şu an iki yüz bin lira bir fiyat farkı var. Fiat Egea Cross'un işte artık giriş paketine Urban diyebiliriz. Filolar tarafından daha çok tercih ediliyor. Ee, Urban giriş paketi, Lounge orta paket, Limited bir üst paket gibi düşünebiliriz. Bugün Lounge paketin Hyundai Bayon'un giriş paketiyle dahi arasında yüz bin lira gibi bir fiyat farkı var. Bayon daha pahalı hale geldi. Clio'nun giriş paketleri bin beş yüz liralara ulaştı. Bu araç hala bin iki yüz elli liralarda. Şu an bayiden bayiye değişmekle birlikte. Bu yüzden bu fiyat skalasındaki araçlarla bu aracın özelliklerini kıyaslamak çok daha doğru olur. Kalkıp da işte benim Tiguan'imde bu var, ikisi de C S U V demek çok yanlış. Biri iki buçuk milyon liralık bir araç, biri bir milyon iki yüz elli bin liralık bir araç. Bu kıyaslamayı yaparken, bu özellikleri sayarken biz kendi fiyat bandımızdaki araçlarla aracı mukayese ediyor olacağız.
Hemen hızlıca iç hacmine bir bakalım. Gerçekten rakipleriyle kıyaslanamayacak kadar e, güzel bir iç hacmi var. Clio'ya, Stepway, i yirmiye baktığımız zaman bu kadar geniş ve rahat iç hacimler göremiyoruz. Şöyle diz mesafemi görebilirsiniz. Evet, ben bir kadınım ama bir on santim daha eklesek hala rahat rahat oturulabilecek bir mesafe var. Yine aynı şekilde kafa mesafesi de gayet yeterli bence.
Evet, iç hacim konusunda rakiplerinden bir hayli ileride.
Bence de.
Öndeki yaşam alanında, arkadaki yaşam alanında artı.
Evet.
Hacim demişken bagaj hacmine de bakalım. Çünkü bagaj hacminde de rakiplerinden oldukça ileride Egea Cross.
dört yüz kırk litre bir bagaj hacmimiz var ki bence çok güzel bir hacim.
Hem Bayon'dan hem Stepway'den hem Clio'dan çok daha büyük bir bagaj hacmi sunuyor Egea Cross size.
Yine bu segment araçların diğerlerinde bulamadığımız ama bu araçta var olan bir özelliğimiz anahtarsız giriş ve çalıştırma.
Evet, anahtarsız giriş ve çalıştırma rakiplerinde yok arkadaşlar. Dokunmatik olarak açılıyor kapılar ve yine dokunmatik olarak da kilitleniyor. Ee, Birçok versiyonlarında yok. Bayonların artık en üst paketlerinde sunulmaya başlanan bir özellik anahtarsız giriş ve çalıştırma. Arkadaşlar dış tasarımla devam ediyoruz.
E, L E D farlar, L E D ön farlar, L E D gündüz farları ile birlikte geliyor. E, ayrıca arka stoplarda L E D. E, yine rakiplerin orta versiyonlarında gelmeye başlayan paketler bizde giriş, yani urban paketten itibaren sunulmaya başlanıyor. Tabii sinyallerin de L E D olmasını isterdik ama değil. Yine L E D farlar da Egea Cross'u artılarından bir tanesi. Arkadaşlar özellikle yolu bozuk bizim gibi Ege bölgesinde yaşayan insanlar için yollar bozuk biliyorsunuz. Şehir içindeki yollar özellikle çok engebeli ve çukurlu. Yüksek olması, yerden yüksek olması, evet bir S U V gibi değil ama crossover tarzında olması, yere aracın sürtmemesi açısından çok önemli. Bir S U V havası vermese de yolda açıkçası sizi rahat ettiren bir diğer artı özellik. Bu fiyat bandında Bayon haricinde çünkü bunu sağlayabilen farklı bir araç yok. Şimdi jantlar urban paketten itibaren geliyor arkadaşlar. on yedi inçlik jantlar. Yine krom kaplamalar Lounge paketle birlikte geliyor. Yine e, Lounge paketle birlikte krom tavan yayları da geliyor. E, krom dokunuşlar bu segmentteki rakip araçlarda yok arkadaşlar. Özellikle gövde renkli kapı kolları ve tavan rayları veya plastik raylar var. E, krom kaplı kaplamalar gelmiyor. Egea Cross'ta bunları satın alabiliyorsunuz.
Rakipleriyle kıyasladığımız zaman kapı sesine, kapı tokluğuna baktığımız zaman gerçekten rakiplerinin daha ötesinde tok bir ses alabiliyorsunuz. Clio, Stepway bunlarla karşılaştırdığımız zaman aynı şekilde şöyle plastik iç malzemesine baktığımızda çok kaliteli olduğunu söyleyemeyiz ama yine rakipleriyle karşılaştırdığımızda buraların sert plastik olduğunu, dokunuşun daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde buradaki plastiğe baktığımız zaman yumuşak bir plastik var. Bu da gerçekten güzel, arabanın kalitesini arttırıyor.
Arkadaşlar tasarım eski evet ama hala kaliteli bir iç mekan var rakipleriyle kıyasladığınızda. Evet bu gövdenin artık eskimiş olduğundan bahsetmiştik ama hala malzeme kalitesi olarak iyi durumda. Keşke yenilenseydi de öyle veda etseydi Egea Cross ama yenilemediler. Hemen kısaca iç dizayndan bahsedelim. Artılarından bahsedelim. Gerçekten ele iyi oturan bir direksiyon var. Malzeme hissiyatı çok iyi. Buradan hız kontrolüne, hız limitlemesine ulaşabiliyorsunuz. Sesli komut sistemi var. Android veya Apple CarPlay kablosuz. Kablosuz arkadaşlar rakiplerin hiçbirinde yok. Yani kablosuz Apple CarPlay veya Android hiçbir araçta sunulmuyor. Hepsinde kablolu olarak geliyor. Kablosuz Apple CarPlay çok üst segment araçlarda gelmeye başlıyor arkadaşlar. Toyota Corolla'da, yani bin altı yüz liraya aldığınız Corolla'da dahi giriş seviyelerinde kabloyla bağlanmanız gerekiyor. O yüzden Egea Cross'un kablosuz sunması bu özelliği bir artı. Arkadaşlar Lounge paketle geliyor ama önemli özellikler otomatik far, e, otomatik uzun far asistanı da e, önemli bir güvenlik özelliği. Yani uzunları açtığınızda karşıdan biri geldiğinde otomatik olarak uzunları söndürüyor. Önünüze bir araç geçtiğinde de yine e, uzun farlarını kapatıyor sistem otomatik olarak. Yağmur sensörü var. E, bunlar da artı özelliklerden. Fakat bunlar urban pakette sunulmuyor. Bunu da söylemek lazım. Karartılmış dikiz aynası arkadaşlar Lounge paketle birlikte geliyor. Limited ve Lounge'da bunlar standart. Yine rakiplerinde en üst seviyede geliyor bu özellik. G S R iki kapsamında güvenlik paketimiz var. Şerit takip asistanı, e, otonom acil frenleme, çarpışma önleyici, hız tabelaları okuma sistemi, yorgunluk asistanı gibi özellikler Yalnız bunlar e, Avrupa entegrasyonu kapsamında bütün araçlarda standart olması gereken özellikler. Hoş tabi aynı fiyat bandında Taliant gibi araçlarda bunlar sunulmuyor. Tabi Taliant'ta teyip bile koymuyorlar arkadaşlar bu fiyat bandında. bin iki yüz liraya aldığınız aracın içinde teyip bile olmuyor. Değerlendirirken bunları da e, değerlendirmek gerekir. Şimdi arkadaşlar sürüşe de geçeceğiz. Hem yalıtımdan hem yol tutuşundan bahsedeceğiz. Yine e, aracın rakipleriyle kıyasladığımızı unutmayalım. Geri vites ekranımız bu şekilde. Geri park sensörümüz var. Yokuş kalkış destek sistemi şu an aktif. Görüyorsunuz, e, engebeli bir yerde durduğumuz için aktif hale geldi. Ekran geçişlerinden de bahsedelim biraz. E, zaten kendi telefonunuzun ekranı olduğu için buradaki tüm uygulamalara erişebiliyorsunuz. E, ekranın kendi hızı da e, gayet başarılı arkadaşlar. E, kendi segmentindeki araçlara kıyasla gayet başarılı bir size geçiş sunuyor. Dokunmatik hissiyatı da güzel. Uzun zamandır zaten burada bir sekiz yedi buçuk inçlik bir ekranımız var arkadaşlar. Birçok bilgiyi size ön bilgi ekranına renkli olarak aktarıyor. Toyota Corolla'larda kullanılan ekranla aynı bu ekran. Artık onlar da genişledi biliyorsunuz. Sağa ve sola genişledi. Yine Bayon'larda da tam ekran haline geldi. Egea yenilenmeyecek olması sebebiyle ekranı bu şekilde bıraktılar. Arkadaşlar sürüşle ilgili şunları söylemek lazım. Kesinlikle yalıtım açısından bu saydığımız diğer rakipler arasındaki bu fiyat bandındaki en iyi araç diyebilirim. Yani rüzgar sesini, yol sesini içeriye en az alan araç. Mikrofonumu bir düzelteyim. Çok yol sesinde ve motor sesinde bence rakiplerin oldukça önünde bu araç. Clio sürdük, Stepway sürdük. İçeride doksan kilometreden sonra, yüz kilometreden sonra artık bağırarak konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Yeni Clio'larda da böyle, eski Clio'larda da böyle. Stepway'e hiç girmiyorum bile. Stepway'in gerçekten de malzeme kalitesi her bu iki aracın da çok gerisinde kalıyor. yüzden sonra içeride bir uğultu başlıyor bu iki araçta da. E, Bayon nispeten daha iyi rüzgar sesi konusunda ama Egea Cross'un aralarındaki en iyi yalıtıma sahip olduğunu e, söylemek istiyorum. yüz yirmiye kadar net bir rüzgar sesi duyulmuyor bu aracın içerisinde. E, Egea sedanlar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama Cross'lar için malzeme kalitesi, yalıtım e, açısından gayet başarılı bir araç. Süspansiyondan bahsedecek olursak arkadaşlar, yine rakibimiz olan Bayon'u da kullandığım için onu da söyleyebilirim. İçeriye çok fazla amortisör sesi geliyor Bayon'larda. E, arkada bir e, arka amortisörlerde torsiyon sanıyorum onlarda da. Onunla ilgili de bir video çekeceğiz. Tok tok tarzında bir ses geliyor. Rahatsız edici bir ses. Egea Cross'un süspansiyon amortisör sesleri içeriye verdiği sesler açısından daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Daha konfor odaklı bir süspansiyon sistemi var. Daha yumuşak. Yine direksiyonla ilgili de e, biliyorsunuz City modu var. E, şehir içerisinde çok hafif bir direksiyon var. E, hız yükseldikçe direksiyon da sertleşiyor. Güzel bir özellik. City modunu kapatabiliyorsunuz ama kapatmaya gerek yok. Çünkü şehirler arası yola çıktığınızda direksiyon kendiliğinden sertleşiyor. Bu da artı bir özellik. Yanda oturan yolcular için arkadaşlar Apple CarPlay'in veya Android Play'in sesini Açıp kapatabileceği bir tuş var burada. Bunun eklenmesi güzel. Her şey sürücünün kontrolünde değil. Yolcu da isterse sesi kısıp açabilir veya kapatabilir ekranı. Yine tabii siz de istediğiniz gibi direksiyonun arkasından bu kontrolleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Düğmelerin ulaşım yerleri çok başarılı. Önceki videolarımız, videolarımızda bu düğmelerin yerlerini çekmiştik. Bakabilirsiniz. iki adet sağda, iki adet de solda hem şarkıyı değiştirebileceğiniz hem de sesi kısıp alçaltabileceğiniz dört adet burada aktif tuş bulunmakta. Arkadaşlar şerit takip asistanından bahsetmiştik. Gayet güzel çalışıyor. Direksiyona güzel müdahale ediyor. Bununla ilgili bir videom var. Yine onu da izleyebilirsiniz. Egea Cross yarı otonom sürüş adlı bir videom var. Orada şerit takip asistanı nasıl çalıştığı ile ilgili bilgi vermiştim. Bir eksik e, rakibiyle Bayon'la. Bayon'larda arkadaşlar şerit ortalama asistanı da var. G S R ikiye ek olarak gelen bir özellik. Egea Cross'larda şerit ortalama yok. Şeridi takip ettiriyor size ama şeridin ortasında tutmaya yardımcı bir asistan yok. Arkadaşlar kolçak tüm versiyonlarda standart olarak sunuluyor. Kolçak çok önemli. Yani bir konfor özelliği bana göre olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi. E, rakip araçların birçoğunda orta kolçak yok arkadaşlar. Clio'da en üst paketlerde geliyor. Yine Sandero Stepway'lerde üst paketlerde geliyor. Kolçak ayarlanabiliyor arkadaşlar. İleri geri olarak kolunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. İçinde de yine e, küçük bir saklama e, gözü var. Herhangi bir yalıtım yok ama işte küçük eşyalarınızı atabileceğiniz küçük bir saklama gözü var burada. Arkadaşlar ayna görüş açılarınız gayet başarılı. Aynalar büyük. Katlanmıyor demiştik bir önceki videomuzda ama görüş. E, yine aracın yol tutuşuyla alakalı iyi şeyler söyleyebilirim. Önde biliyorsunuz MacPherson bağımsız süspansiyon sistemi var. Yüksek olmasına rağmen virajları iyi dönüyor. Yola güzel yapışıyor. E S P'yi kapatamıyorsunuz. E S P e, her durumda aktif. Eğer böyle çok yarış tutkunu, drift tutkunu bir insan değilsiniz, E S P'yi niye kapatasınız? Yol tutuşunda yüksek olmasına karşın e, iyi olduğunu söylüyorum ama rakipleri de kötü değil arkadaşlar. Özellikle Clio'nun da ben viraj dönme kabiliyetini e, beğeniyorum. Tabii daha küçük, daha yere yakın bir araç olmasının da etkisi var. Bayon mu Cross mu derseniz bunu o videoda ayrıca sürüş videosunda kıyaslayacağız. Şimdi bununla ilgili yorum yapmayalım. Ama Egea Cross'un kendisi yol tutuş açısından başarılı diyebiliriz. Arkadaşlar bu araç atmosferik bir araç. Yakıt tüketiminin yüksek olmasını beklersiniz. altı nokta sekiz bizim yakıt tüketimimiz. Önceki videolarda yine bunu göstermiştik. Bakın altı bin iki yüz kilometrelik ortalamada altı nokta sekiz gibi bir tüketim yapmışız. E, turbolu araçlarda beş buçuk altı normal, atmosferik araçlarda da yedi buçuk sekiz buçuk arası normal kabul edilebilir. Biz tam arasındayız. Bunun da işte şanzımanın altı vites olmasının artısı var diyebilirim. Yüksek vitesleri kullanmayı seviyor araba. Yakıt tüketimini azaltmak için özellikle dört beş altıncı viteslere şehir içinde bile olsanız sıklıkla kullanmanız yakıt tüketiminizi ciddi anlamda düşürüyor. Son olarak e, tüm bu rakipler içerisinde ikinci elinin en güçlü olan e, aracın Egea Cross olduğunu söyleyebilirim.
E, rahat satılıyor araç, çok tutuluyor. E, multijetler olsun, bir dörtler olsun. bir dörtlerden her ne kadar olumsuz yorumlar yapılsa da işte yağ yaktığına dair bir dörtler daha hızlı satılıyor ikinci elde. E, uygun fiyatlı olmasından da kaynaklanan nedenlerle çok daha hızlı satıldığını söyleyebiliriz. Egea Cross'un üretiminin sonlandıktan sonra ikinci eli nasıl olacak? E, o ayrı bir tartışma konusu ama şu an için güçlü bir ikinci eli var diyebiliriz. Arkadaşlar saydığımız bu özellikler bu fiyat segmentindeki araçlar için artı özellikler. İşte aracınız C segment S U V diye e, dediğim gibi gidip de Tiguan'le kıyaslamak çok yanlış. iki milyonluk, iki buçuk milyonluk araçlarla bu araba, arabayı kıyaslamak yanlış. Biz kendi fiyat segmentimizde bu fiyat bandında alınabilecek araçlara nazaran hangi özellikler artı, bunları anlatmaya çalıştık. E, Traction Plus özelliğinden bahsetmeyi e, unuttuk sanmayın arkadaşlar. Bununla ilgili küçük bir video, test videosu hazırlıyoruz. E, sonraki videolarda da bunu yayınlamaya çalışacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, araçta gördüğümüz artı özellikleri bu videomuzda toparlamaya çalıştık. Atladığımız şeyler olmuş olabilir. Sizler de yorumlarda bu aracı kullanıyorsanız hangi özelliklerinden memnunsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın, beğenilerinizi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.